Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bağlama hakkında yine bazı önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Videomuzu kesmeden, atlamadan mutlaka sonuna kadar videomuzu izleyin. Dediğim gibi önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Hafta içi ve hafta sonu olmak üzere haftanın 7 günü her akşam sizler için saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilginiz olsun, bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kanalımızda zaman zaman çok basit, zaman zaman zor, zaman zaman da böyle teknik bilgi içeren derslerimiz sizler için yayınlanıyor. Bu videolarımızdan istifade ederek kendinizi önemli ölçüde geliştirebilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen konuya girelim. Geçenlerde bir arkadaş yorum yapmış videomuza. Hocam elinizdeki bağlama değildir, elinizdeki sazdır. Elinizdeki saza bağlama şeklinde hitap etmeyin, o şekilde telaffuz etmeyin diye yorum yapmış. Bazen böyle ordinarius derecesinde çok bilmiş üst düzey arkadaşlar, her şeyi bildiğini sanan aslında hiçbir şey bilmeyen arkadaşlarımız çıkıp böyle abuk subuk yorumlar yapıyorlar. Arkadaşlar daha önce de bağlama nedir, saz nedir? Bu konu hakkında kısa bir açıklama yapmıştım. Bu konuyu biraz açacağız. Aynı zamanda bağlama hakkında ekstra bilgiler vermeye çalışacağım. Videomuzu mutlaka sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar öncelikle bağlama nedir, saz nedir? Bu konuyu ikisini birbirinden bir ayıralım. Bizim elimizdeki bu enstrümanın adı bu bağlamadır arkadaşlar. Bu davul değil, bakın zurna da değil, başka herhangi bir enstrüman da değil, bu bağlamadır. Bağlama ismi nereden geliyor? Teller ağaç üzerine bu şekilde bağlandığı için, aynı zamanda sapa bu perdeler bağlandığı için bu bağlantılardan dolayı bu enstrümana bağlama adı veriliyor arkadaşlar. Bu enstrümanın adı bağlamadır. Aynı zamanda bu bir saz mıdır? Sazdır. Yani buna saz da diyebilir miyiz? Tabii saz da diyebiliriz. Fakat saz nedir? Saz bütün müzik aletlerine, enstrümanlara, çalgılara verilen ortak isimdir arkadaşlar saz. Mesela saz ekibi dediğimiz zaman içine bağlama çalan, gitar çalan, piyano çalan, işte keman çalan, ut çalan, ney çalan, kanun çalan, aklınıza davul çalan, zurna çalan ne gelirse hepsi girer. Mesela darbukanın diğer bir ismi ritim sazdır gibi. Şimdi neymiş? Saz müzik aletlerinin ortak ismidir arkadaşlar. Fakat halk arasında şöyle yanlış bir görüş vardır.
İşte 23 perde olan bu uzun sapa saz, 19 perdeli kısa sapa bağlama deniyor. Halk arasında böyle bir görüş yaygındır. Bu yanlış bir görüştür arkadaşlar. Bunun literatürdeki gerçek ismi bağlamadır. Tabi eski isimleri, bu elimizdeki bağlamanın atası olan Orta Asya'daki önceki bağlamaların isimleri işte dombura gibi, kopuz gibi, çöğür gibi değişik isimleri vardır. Fakat günümüzdeki adı bağlamadır. Bağlamalar da kendi arasında değişik şekillerde kategorize olurlar arkadaşlar. Mesela işte 23 perdeli uzun sap bağlama, 19 perdeli kısa sap bağlamalar, yani uzun sap bağlama, kısa sap bağlama, cura bağlama, divan bağlama, meydan bağlama, bas bağlama, işte sonradan bu türetilen 4 telli bağlamalar, 5 telli bağlamalar gibi gibi değişik bağlama ailesinin elemanları vardır. Dediğim gibi bu elimizdeki enstrümanın adı bağlamadır. Bu konuya burada bir nokta koymuş olalım arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız bir de şunu soruyorlar. Hocam neden bazı perdelerin arası geniş, bazıları dar? Arkadaşlar bu notaların dizilimiyle alakalı matematiksel bir olaydır. Matematiksel bir olaydır. Tekne boyu büyüdükçe de tekneye orantılı sap da matematiksel olarak mecbur uzayacaktır. Uzadığı zaman da bu perdelerin araları biraz daha genişleyecektir. Yani küçük tekneli bir bağlamadaki perde aralıklarıyla teknesi büyük olan bir bağlamanın perde aralıkları da birbirinden farklı olacaktır. Bilginiz olsun. Yine bazı arkadaşlarımız diyorlar ki hocam neden bazı tekneler büyük, bazı tekneler küçük? Sebebi nedir? Arkadaşlar bu sebebi tını farkıdır. Bir ikincisi, eskiden eski ustaların tekneyi büyük yapmaları, yani devasa boyutlarda bağlama yapmalarının sebebi eskiden sesi yükseltici cihazlar, elektronik sistemler, yani amfi sistemleri, hoparlör sistemleri olmadığı için köy odalarında, işte düğünlerde, derneklerde bağlamanın sesi daha gür çıkması açısından, daha geniş kitlelere ortamda bağlamanın sesinin duyulması açısından eski ustalar tekneyi büyük yaparlardı. Yani en az 50 tekne ve üzeri yaparlardı. O gelenek buradan geliyor. Yani teknenin büyük olma geleneği, sesin daha gür, daha fazla çıkıp ortamı doldurması, doyurması açısından daha geniş kişilere, insanlara orada sesini bağlamanın duyurabilmek adına tekne büyük yapılıyordu. O gelen, yani oradan gelen bir gelenektir teknenin büyük olması. Tabii bir de yöresel çalım olarak da tekne değişir. Teknenin büyüklüğü günümüzde mesela yapılacak müzik tarzına göre, yöreye göre teknelerin yine boyları farklılık gösterebilir.
Bilginiz olsun. Şimdi sanırım olay anlaşılmıştır arkadaşlar. Bağlama dediğim gibi halk arası, bir de şöyle bir durum da var. Mesela bizim bu elimizdeki uzun sap bağlama dediğimiz la re sol akortlu müzik literatüründe bu kara düzen diye geçer arkadaşlar. Bir de halk arasındaki kara düzen vardır. Mesela halk arasındaki kara düzen notasız çalım şeklidir. Bir kişi nota bilmeden çalıyorsa, işte teknik bilgisi yoksa, akademik bir kariyeri yoksa derler ki işte ya işte falan kişi kara düzen çalan bir adam derler. Kara düzen halk arasında notasız çalım şeklidir. Müzik literatüründeki bağlama için konuşuyorum. Müzik literatüründeki kara düzense bu uzun sap la re sol olan düzen için verilen bir isimdir. Bunları da birbirinden ayırın arkadaşlar, bilginiz olsun. Kısa sap bağlamaya aynı zamanda çalım tekniğine bağlama düzeni de denir. Şimdi bu kısa sapın bağlama düzeni akort değiştirilerek uzun sapa da uyarlanabilir. Yani elimizdeki bu uzun sap kısa sap bağlama olmamasına rağmen biz kısa sap bağlama düzenine üstteki iki teli ayarlayarak bu şekilde, yani şöyle söyleyeyim, kısa sap gibi bunu çalabiliriz elimizdeki uzun sap bağlamayı. Bilginiz olsun. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Artık bu tartışmanın uzamaması adına dediğim gibi böyle bir video çekme gereği duydum arkadaşlar. Yani kısacası elimizdeki bu enstrüman genel olarak bağlamadır. Bilginiz olsun. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Dediğim gibi sizler için sürekli yeni videolarımız gelecek inşallah arkadaşlar. Videolar kanalımızın videolar kısmından girerek tüm videolarımıza göz atıp çalışarak kendinizi önemli ölçüde geliştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.